Tarih boyunca insanlar gökyüzünden gelen varlıkları anlatan efsaneler ve kutsal metinler yazdı. Kimi onlara melek dedi, kimi tanrı, kimi ise cin. Ancak bazıları ilahi düzene karşı geldi ve cennetten kovuldu. Peki, bu varlıklar kimdi? Gerçekten dünyaya geldiler mi? Düşmüş melekler ve Azazel. İncil ve İslam kaynaklarında düşmüş melekler olarak bilinen varlıklardan bahsedilir. Enok'un kitabına göre Azazel ve diğer isyancı melekler insanlara yasaklı bilgileri öğretti. Büyü, savaş sanatları ve gizli ilimler insanlara aktarıldı. Tanrı bu isyanı cezalandırdı ve düşmüş melekleri yer altına hapsetti. Anunnakiler ve Sümer mitolojisi. Sümer tabletlerinde Anunnakiler adı verilen tanrısal varlıklardan bahsedilir. Gökyüzünden inen bu varlıklar insanları yönetti ve medeniyeti kurmalarına yardımcı oldu. Ancak zamanla tanrılar insanlardan uzaklaştı. Acaba bu meleklerin düşüş hikayesiyle bağlantılı olabilir mi? Cinler ve gizemli varlıklar. İslam inancında cinler, insanlardan önce yaratılmış ruhani varlıklar olarak bilinir. Bazıları insanlara düşman, bazıları dosttur. Ancak en tehlikeli olanları insanları saptıran ve ilahi düzene karşı gelen cinlerdir. Tıpkı düşmüş melekler gibi cinlerin de isyan eden liderleri vardı. Tarih boyunca farklı medeniyetler benzer hikayeleri farklı isimlerle anlatmış gibi görünüyor. Düşmüş melekler, Anunnakiler, cinler ve Prometheus. Acaba bunlar gerçekten yaşanmış olayların farklı anlatımları mı yoksa sadece efsanelerden mi ibaret? Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda tartışalım.